Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Bir süredir videolarım azaldığını farkındayım ama neden azaldı onu anlatayım. Bir geçiş dönemindeyim. Neyin geçiş dönemi? Stratejilerimde arkadaşlar değişiklik yapıyorum. Yani daha önce biliyorsunuz anlatıyordum, bazen bahsediyordum videolarımda, diyordum ki işte İrlanda ile ilgili yaşam ve eğitim videoları çekiyorum ama şimdilik diyordum. Şimdi işte bu şimdilik dönemi artık bitti. Diğer ülkelere geçme zamanı geldi. Bu arada işte ilk başlattığım şey Instagram hesabım oldu. Slanç hesabımı takip ediyorsanız hala orada pek bir paylaşım yapmıyorum. Artık Agacik Ozgur diye kendi yeni hesabımı açtım. Orada sadece yurt dışında eğitim ve yaşam ile ilgili videolar olacak ve sadece İrlanda olmayacak tabii ki. Dünyanın bütün her yerinden yurt dışında yaşam ve eğitimle ilgili videolar görebileceksiniz. Diğer taraftan tabii ki YouTube'da da aynı şekilde İrlanda ile ilgili genelde. Ama en son hatırlarsanız parkta yurt dışında ülke seçimi, işte dil okulu için ülke seçimi gibi video yapmıştım. O videoda da işte bir giriş yapmıştım. İşte Avustralya, Kanada, Malta, İrlanda, İngiltere, Yeni Zelanda, Dubai gibi ülkelerden bahsetmiştim. Şimdi artık bunun açılışını yapıyoruz. Kahvemi de aldım. Bugün ne yapıyorum? Bu arada arkadaşlar gözlük takıyorum. Kusura bakmayın çünkü dışarı çıktım. Şu an balkonumdayım. İrlanda'da bugün Dublin'de hava 16 derece ama şu an hava tamamen kapattı. Bayağı karanlık. Yağmur bekleniyor. Ve işte böyle hissedilen 14 derece ama bayağı da esiyor. Hatta yağmur da başladı gibi, sanki yüzüme yağmur vurmaya başladı. <laughs> Evde çekemiyorum. Niye? Çok karanlık çünkü. O yüzden dışarı çıktım ama bir taraftan da böyle güneş karşıdan vurduğu için gözüme. O yüzden gözlük takmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, kahvemizi aldık. Kemerlerinizi bağlayın. Hemen başlıyoruz. Malta ile ilgili konuşacağım arkadaşlar bu hafta. Biliyorsunuz Malta aslında bilenler için, bilmeyenler için anlatayım. Çok eskiden beri Türklerin en çok gittiği bir ülke. Eğitim ve çalışma anlamında. Rüzgar da bayağı şiddetli. Yani bu bunu etkileyebilir, engelleyebilir. Olmadı biraz bekleyeyim mi diyeceğim ama bilemiyorum. Bir saniye bunu elime alayım. Mikrofonumu <clears throat> ki şey kesilmesin, yani rüzgardan dolayı yemeyelim. Evet arkadaşlar, bu hafta dediğim gibi Malta ile başlıyoruz. Malta bilmeyenler için şöyle anlatayım. Aslında Türklerin en yoğun gittiği eğitim, dil eğitimi için en yoğun gittiği ülkelerden biridir. Çok uzun süredir bu var, yani yıllardır, herhalde 10-15 yıldır Türkler Malta'ya giderler. İrlanda ise son zamanlarda biraz daha öne çıkmıştır avantajları ile. Onları da birazdan bahsedeceğiz, avantajlar, dezavantajlar. Ama şimdi yine İrlanda'dan vizelerinin uzun sürmesi nedeniyle ve biraz redlerin artması nedeniyle tekrar bir Malta'ya dönüş oldu. Şimdi ben size Malta'yı merak edenler için anlatmaya başlayacağım. Aynı İrlanda gibi arkadaşlar, çalışmak için 6 aylık dil okulu almanız gerekiyor en az. 3 aylık alırsanız çalışma izniniz olmuyor. İrlanda'da da böyle zaten. Fark şöyle, 6 aylık aldığınızda Malta'da 3 ay beklemeniz gerekiyor işe başlamak için. İlk 3 ayı okulda tamamlamanız gerekiyor.
İrlanda'da böyle bir şey yok biliyorsunuz. Gelir gelmez iş bulursanız çalışmaya başlıyorsunuz. Diğer fark ise ne? 6 ay boyunca pardon 6 ay aldığınız 3 ayını çalışabiliyorsunuz ve süreniz 6 ay. Onu da daha fazla uzatamıyorsunuz. Tekrar Türkiye'ye dönmeniz gerekiyor. Tekrar almanız gerekiyor. Bir uzatma yok. İrlanda'da uzatılabiliyor. Artı 8 ay olarak başlıyor. İrlanda'da biliyorsunuz 2 defa uzatılabiliyor. İlk alımla birlikte 8 ay, 2 defa da uzattınız 16 ay, o 24 ay olarak İrlanda'da çalışmadan okulla kalabiliyorsunuz. Bu böyleydi. Peki eğitim seviyesi nasıl? Arkadaşlar araştırdığım kadarıyla Malta'da eğitim seviyesi gayet iyi. Yani dil okullarının eğitim seviyesinden bahsediyorum. Zaten hep söylerim şunu. Öğretmen ya da okul size anahtarı verir. Siz kapıyı açarsınız yeni bir dünyaya. O dünyayı nasıl algıladığınız size kalmıştır. Mesela şöyle örnek vermek gerekirse okulda öğreniyorsunuz işte gramerini, örneklerini falan. Dışarı çıktığınız zaman artık okuldan dışarı çıktığınız an hayatınızı ne kadar İngilizce yaşamaya çalışırsanız İngilizce içerisinde o kadar hızlı ilerliyorsunuz. İşte bunun içine Türkçe müzik dinlememek, gerekirse Türk arkadaşlarla fazla takılmamak, ortamda yabancı arkadaşlarla buluşmak, yabancı işte İngilizce kitaplar okumak, İngilizce diziler izleyip altyazılı diziler izlemek, bunların hepsi dahil. İşte o dünyada siz ne seçiyorsanız karşınızdaki dünyada ne kadar İngilizce ne kadar Türkçe seçerseniz bu sizin seçimlerinize bağlı olarak İngilizceniz de o seviyede gelişir. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Okullar sadece size bir kapı açarlar dediğim gibi. Geri kalan algılama, dünyayı algılama ve oradan seçtiğiniz çalışmalar size kalmıştır. Okul kalitesi orada gayet iyi. Giden herkes memnun. Herkes de İngilizcesini geliştiriyor. Asıl önemli olan orada insanlarla iletişim kurup bir şekilde interaktif olarak çalışıp ve bu şekilde İngilizcenizi geliştirmek. İş konularına şöyle dediğim gibi 6 aylık vize aldığınız zaman ilk 3 ayı çalışamıyorsunuz. Okulu bitirmeniz gerekiyor. Bu arada kamera da sallanıyor. Rüzgar çok fazla. Lanet olsun <laughs> şansıma diyeyim. Güneşliydi yani. 10 dakikaya kadar önce güneşliydi. İşte burası İrlanda arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Şu an bildiğiniz yüzüme yağmur vuruyor. <laughs> Bunda da yapacak hiçbir şey yok açıkçası. Bunu bu videoyu çekeceğim. Şartlar <laughs> ne olursa olsun. O yüzden ben bu yola baş koydum. Devam edeceğim. Videoyu bitireceğim. Sallanıyor biliyorum şu an farkındayım ama yapacak bir şey yok. İdare edin. Evet, dediğim gibi 6 aylık aldınız okulunuzu. 3 ayı okulu bitirdiniz. 3 ay sonra çalışma iznine başvuruyorsunuz ve aynı zamanda bir çalışma iznine başvuruyorsunuz ve vize uzatma ve çalışma iznine başvuruyorsunuz. Orada bir 250-300 euro kadar masrafınız oluyor. İrlanda'da biliyorsunuz gelir gelmez bir GNI bir kart var, 300 euro onu ödüyorsunuz. Bu da ona benzer bir şey. Ondan sonra işte çalışabildiğiniz yerler genellikle burası Malta, burası demeyeyim ben <laughs> İrlanda'dayım. Ama Malta'ya da gideceğim arkadaşlar, aklınızda olsun. Artık yurt dışı seyahatlerim de başlıyor yakında. Oradan da birebir paylaşımlar yapacağım. Malta'ya gittiğiniz zaman Genelde turizm ülkesi olduğu için hep böyle turizm işleri, hizmet sektörü üzerine işte restoranlarda çalışmak, kasinolarda çalışmak, restoranda dediğimiz zaman garson, mutfak, servis, her türlü iş içine dahil, otellerde çalışmak, işte giyim mağazalarında çalışmak, başka ne böyle finans şirketleri orada çokmuş, o finans şirketlerinde çalışmak gibi işler yapabiliyorsunuz. Bunların maaşları nedir? Aşağı yukarı ben bir araştırdım. Bugün işte hiç tecrübesizseniz bir restorana başlıyorsanız tam zamanlı çalışmadan bahsediyorum. Yarı zamanlı değil. Yaklaşık bir 1100 euro civarında kazanıyorsunuz. Masrafınız ne? Bu ama minimum, yani hiçbir şey bilmiyorsanız işte 1000-1100 civarında. Peki masrafınız ne oluyor? Masrafınız şöyle. Kiranız 500 euro. Zaten okulda aldığınız zaman kiranız, bu arada okul fiyatlarına da geleceğim. Pardon. Okulda aldığınız zaman kiranız şöyle değişkenlik gösterebiliyor. İşte 2 kişilik odada mı kalacaksınız, 3 mü, 4 mü, 1 mi? Buna göre değişiklik gösteriyor. Ama genelde okulda aldığınız zaman uygun oluyor. Size 6 aylık veriyorlar. Ve o dönemi de okul fiyatı içerisinde ödemiş oluyorsunuz. İrlanda'ya göre o konuda çok avantajlı. Çünkü fiyatlar uygun. 500 euro civarından başlıyor konaklamalar. 500 euro civarından başlıyor. İşte aylık masrafınız da 300-400 euro. Yani böyle bir 1000-1100 euro kazandığınız zaman cebinize 100-200 euro kalıyor. Yani bu minimum tabii. İrlanda'ya göre maaşlar düşük ama aynı zamanda masraflar da düşük. Öyle karşılaştırabiliriz. Sonra işlerde ne yapıyorsunuz? İşte tecrübenize göre yine dedim, hiç tecrübeniz yoksa böyle 900-1100 arası böyle diyelim bir şey kazanıyorsunuz. Biraz tecrübeniz varsa, İngilizceniz iyiyse diyelim Türkiye'de 3-4 yıl işte restoranda garsonluk yaptığınız, iyi referanslarınız var. İngilizceniz de iyi, düzgün biraz. O zaman tabii maaşınız direkt 1400, 1500, 1600 eurolara çıkabiliyor. Bunda çok önemli. Yani Malta'ya gelirken kesinlikle biraz İngilizce bilerek gelin. Ya şimdi kamera da gidecek ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne oldu birden? Fırtınaya döndü hava. İnanamıyorum ya. Allah kahretmesin. Arkadaşlar ya gerçekten bugün İrlanda'nın işte değişken böyle mason mevsimi olur. Gerçekten onlardan birini yaşıyoruz yani harbiden. Hava yani o kadar güneşli aydınlıktı ki tamam hava durumu gösteriyordu ama işte yağmur yağabilir diye. Böyle kapatması, rüzgar çıkması falan inanılmaz bir şey ya. Neyse şikayet etmeyi bırakıyorum ama <laughs> bıktırdı bizi ya. Bıktık bıktık. Artık bir değişiklik lazım. <laughs> Neyse. Bu açıdan işte Malta çok avantajlı arkadaşlar. Mevsimi çok iyi. Sürekli Akdeniz mevsimi, sürekli sıcak, işte beachleri diyecektim. Plajları var. Havası güzel. İşte club'ları var, çok güzel. Hava da güzel olduğu için sizin de devamlı kafanız güzel oluyor yani. Kafa güzel anlamında hani başka şeylerden değil yani. Modunuz iyi oluyor, öyle diyeyim. İrlanda böyle değil işte bakın. Bugün şortla oturuyorum. Ben şimdi çıktım böyle şortla diyelim. Güneşe aldanıp rezil olacaktım yani dışarıda kendi kendime. Niye ıslanacağım, sinir olacaksın, girip bir yerde oturacaksın, yağmur bitsin ya da şemsiye al. Zaten çok rüzgarlı, şemsiye de çalışmaz. <laughs> Yani o da ayrı konu. Şemsiyeyi bir alırsınız, açarsınız, çat çut ters döner, anında kırılır, atarsınız. O yüzden burada şemsiyeyi kullanmayı bilmek lazım. Ben o konuda uzmanım.
Benim bir şemsiyem en az 2 yıl gider. En kötüsü bile 2 yıl gider. Hemen böyle rüzgara göre çeviririm kendimi. İrlanda'yı öğrendiğim için <laughs> ayarlayabiliyorum. Neyse, konumuz kaymasın sağa sola. Malta'da hava güzel olduğu için bu anlamda çok iyi. Bu arada yağmur hızlandı. Videoya ara vermek zorundayız arkadaşlar. Çok da rüzgar var. Hemen sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kamerayı biraz güvene aldık. Böyle yağmurdan biraz uzaklaştırdık. Şimdi devam edeceğiz. Yani bu <laughs> lanet olsun İrlanda'nın havasına. Ya gerçekten gerçekten çok bıktırıyor ya vallahi. O yüzden gitmek istiyorum işte arkadaşlar. Bana sorarsanız en büyük neden ne? Neden İrlanda'da kalmazsın? Havası bir, sağlığı iki, güvenliği işte üç, başka ne? Bunlar yani. En büyük neden ama sağlığı ve havası olur. Sağlık sistemi yani. Sağlık sistemi çok kötü ve havası olur işte. Çatır çatır, şakır şakır yağıyor şu an. Neyse, nerede kalmıştık? Nerede kaldığımı da unuttum. Neyse, aşağı yukarı hatırlıyorum işte ne dedik en son? Malta dedik. Nerelerde çalışabiliyorsunuz? İşte tecrübenize göre ne kadar maaş alabiliyorsunuz falan dedik. İşte biraz böyle tecrübeliyseniz bu maaşlar artıyor. İş çeşitliliği çok. Bir de şöyle bir avantajı varmış. Ben öğrendiğim kadarıyla mesela İrlanda'da çalışma izni almak biraz sıkıntılı. Yani işverenler çalışma iznine pek yanaşmıyorlar. Yani özellikle İrlanda şirketleri. Yani siz bugün onlarla güzel güzel çalışıyorsunuz öğrenciyken. Adamlar pek ona yanaşmıyor. Ne yapıyoruz? Biz Ankara, işte Türkiye, İrlanda Association ile anlaşması ile bizden bire başvurarak yapıyoruz. Ama Malta'da öyle değil. Malta'da işte çalışanlar hemen çalışma vizesi alınıyormuş arkadaşlar. Bunun bilgisini aldım. Yani orası daha rahatmış bu konuda. O yüzden işte diyelim okulunuz bitmeye yakın. 3 aylık, 6 aylık okulunuz bitmeye yakın işte bir iş buluyorsunuz ve ne düştü? Ah. <laughs> Anladım. Öyle bir rüzgar var ki inan anlatamam size. Ara ara gelip kasırga gibi sonra gidiyor. İşte okulunuz bitmeye yakın ya da bittikten hemen sonra bir iş bulursanız ve size çalışma izni alıyorlar. Bu konuda iyiler gerçekten. Ayrıca diğer avantajı ne? Tabii ki diğer avantajı ne? Schengen vizesi olduğu için biliyorsunuz Schengen vizesi Avrupa'da geçiyor. Avrupa Birliği ülkelerinde her yere gidebiliyorsunuz oradan. Vize almanıza gerek kalmıyor tekrar. Ama İrlanda'da aslında Avrupa Birliği ülkesi ama Schengen vizesi değil onun. Onun kendine özel bir durumu var. Dolayısıyla İrlanda'ya geldiğiniz zaman o işte vizeyle Avrupa'yı gezemiyorsunuz. Oradan tekrar Schengen vizesine başvurmanız gerekiyor. Malta'nın böyle bir avantajı da var. Ne dedi ki? Evet, bunu söylemiştik. İşte uçak biletleri arkadaşlar daha ucuz İrlanda'ya göre. İşte bugün gidiş dönüş 200-300 dolara alabiliyorsunuz. Döneminden dönemine fark ediyor. Yazın biraz daha pahalılaşıyor. Bu arada size şunu söyleyeyim. Bir okul temsilcisiyle görüştüm bugün. Neydi okulun temsilcisi? English Path miydi? English Path okuluyla görüştüm bugün sanıyorum. Bir saniye.
Evet, English Path okuluyla görüştüm bugün. Ya bakın yine okul, yani bir yerden bahsederken bile mutlaka hep araştırmayla geliyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın bunu lütfen şey yapalım yani. Sadece bilgiyle değil. Ben zaten Malta ile ilgili çok bilgim vardı. Böyle genel. Çünkü yıllardır duyduğum, bildiğim için çok bilgim vardı ama bunları yine okul temsilcilerini arayarak sordum. Yine öğrendim. Şöyle bir durum varmış. Şu an Malta'da İrlanda gibi bir krizdeymiş arkadaşlar. Nedeni ise yine aynı şekilde pandemide biriken öğrencilerin aynı anda gelmesinden dolayı olmuş. Buradan şu an yaz aylarında kimseye o yüzden Malta'ya gitmenizi önermiyorum arkadaşlar. Çünkü hem şu an orada konaklama çok büyük sıkıntıymış. Bir tek böyle rezidanslarda bulunabiliyormuş. Onların da kirası çok pahalıymış. Yani işte aylık 1000 euronun üzerine çıkıyormuş. Hatta oralarda bile yer bulunamıyormuş. Yani hadi o kirayı kabul ettiniz diyelim, ödeyeceksiniz. Oralarda bile yer bulunamıyormuş. O yüzden bu aralar size kesinlikle yaz aylarında Malta'yı önermiyorum. Eylül, Eylül sonu gibi dediler onlar. Ben de zaten diğer araştırmalarımda da öyle gördüm. Eylül, Eylül sonu gibi, Eylül sonu gibi özellikle gidebilirsiniz. Yani tercihinizi o şekilde yapın. Okullarda da zaten hem dolmuş durumda, aynı zamanda konaklama da yok. İki taraflı yani. Tek başına değil. Sonra okul fiyatları arkadaşlar şöyle. 2000-2500 euro civarından başlayan okullar çok ucuz. Onun dışında işte ortalama bir okula giderseniz, bu ama dediğim bu 2000-2500 euro okullar, bunlar size işte konaklamayı vermiyor. Konaklamayı sizin satın almanız gerekiyor. O yüzden yani belki aldığınız zaman aynı fiyata denk gelecek. Ama yok ben okuldan almayayım kendim bulurum falan deyip öyle bir maceraya atılmak isterseniz o size kalmış tabii. Ya da daha ucuz 1500'e kadar fiyatları olan okullar varmış ama dediğim gibi konaklamayı bulmuyorlar. Ve siz arıyorsunuz. Bununla ilgili olarak arkadaşlar dediğim gibi ben diğer videolarımda bahsediyorum. Link bırakıyorum. O linke, açıklamaya link bırakıyorum. O linki doldurduğunuz zaman size benden geldiğiniz görünüyor. Size ona göre dönüş yapıyorlar. Ha, bu dönüş süresi bakın. Orada böyle bana bazen arkadaşlar dönüyor bana, ya ben link doldurdum ama kimse dönmedi. Bazen böyle bir gün sonra diyen var. Bazen böyle 2 saat sonra diyen var. Bazen hemen 5 dakika sonra diyen var. Arkadaşlar bugün kimle çalışırsanız çalışın bir onlara yani hiç fark etmez. Nereye çalışırsanız çalışın onlara bir süre vermeniz lazım. Yani en az işte sizin alacaklar datanız onlara düşecek. Ondan sonra bir sıra vardır muhtemelen. Tek siz değilsinizdir. Dolayısıyla böyle bir, bir buçuk gün en az verin ki onlar da size dönüş yapabilsin. Ya bugün dediğim gibi nerede çalışırsanız çalışın böyle hangi iş ne yaparsanız yapın genelde bu insanlara bir süre vermeniz gerekir yani. Tek siz değilsiniz. Ha, kapıdan girdiniz, randevu alıp kapıdan girdiniz, o ayrı konu. O zaman size orada anında bilgi verilir. Onun için de yine Link bırakıyorum. Randevu almak isterseniz gidip randevu da alabilirsiniz. Ofislerini ziyaret edebilirsiniz buraları. Orada dediğim gibi benim ismimden olduğunuz görünüyor. Sizinle ona göre ilgileniyorlar. Onlara yani eğer işte size geç döndüler, dönmediler gibi şeyler olursa bana dönün mutlaka, bana yazın. Ben de onları arayıp söyleyeyim durumu. O zaman size hemen ulaşırlar ya da herhangi bir aksilik varsa ya da ne bileyim bir şeyden hoşnut kalmadıysanız onu da bildirebilirsiniz bana. Ben de onlara geri dönerim. Onlar bu olumsuzlukları düzeltmelerini isteyebilirim. Aklınızda olsun bunlar. Fiyatlar olarak şöyle işte İngiliz, yani genel olarak İngilizce okulları 6 aylıklar işte 4000-5000 euro civarında ortalama böyle. 3 aylıklar 3000-3500 euro civarında. Bunda ortalamaları bu şekilde. 3 aylık bazen tercih ediyorlar ama dediğim gibi çalışma izniniz olmuyor. Yani gidip sonra kendi yolunu bulma yoluna gidenler var. Onu ben tabii tavsiye etmiyorum. O konuda bir şey de öneremem. O tamamen size kalmış bir şey. Merkezde oluyor genelde işte okulların çoğu. Okulun konaklamaları bazen merkeze yakın oluyor, bazısı yürüme mesafesinde, bazısı biraz daha uzakta. Ama mesela toplu taşımayla en fazla işte 20 dakikada gidebilecek mesafede oluyor hemen hemen en uzakları, yani böyle bir şey. Orada arkadaşlar Malta'nın en büyük güzel özelliklerinden biri bu. Birbirine çok yakın yerler. Malta küçük bir ülke. 3 saate tamamını gezebiliyorsunuz galiba, yani tur atarsanız öyle bir şey. Dediğim gibi işte okul fiyatları 4000-5000 euro arasında uzun dönemler, 3 aylıklar 3000-4000 euro arasında değişkenlik gösteriyor. Konaklamayla ilgili de söyledik. Genelde şehrin yani okula yakın oluyorlar. Kimi yürüme mesafesinde, hatta bazılarınınki arkadaşlar konaklamaları hemen böyle okulun üstünde bile olabiliyor. Yani düşünün, böyle büyük bir otel düşünün. Çok büyük bir otel düşünün. Onun okul olduğunu düşünün. İşte okul giriyorsunuz. İşte büyük kısmı otel, okul. Geri kalan işte kenarlardaki odalar falan okulun odaları. Yani tabii tek okul odaları o değil. Daha dışında da olabilir ama bazen böyle şansına tesadüf gelir. Okulun üstünde, yanında, arka sokağında gibi konaklamalara da girebilirsiniz. Dolayısıyla orada da böyle ulaşım anlamında çok rahat. Ulaşım ücreti ödemeden sadece yürüme mesafesinde okullarda derslerinizi görebilirsiniz. Sonra bakıyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yaz dönemleri çok pahalı, size önermiyorum. En erken işte Eylül sonu gibi gidin. Şu an yaz içerisindeyiz. Bu dönem hem o konaklama bulunmuyor hem de okullar dolmuş durumda. O yüzden en erken Eylül. Yani bugün tabii görüşüp Eylül sonuna randevunuzu, kaydınızı yaptırmanız lazım. Çünkü Eylül sonu bekliyor insanlar. Bu defa da <laughs> öyle bir yığılma oluyor. O da Ekim Kasım'a atabilir. Bunu istemiyorsanız şimdiden dediğim gibi buradaki linki doldurarak sorularınızı sorup kaydını istiyorsanız kaydınızı yaptırabilirsiniz. Başka ne var arkadaşlar?
Genel olarak Malta işte dediğim gibi bir Akdeniz ülkesi, sıcak, turizm ülkesi. Avrupa'nın her yerinden insanları alan bir ülke. Oralarda işte her milletten insanları görme şansınız var. Ana dili İngilizce olan şu an ve Avrupa'da olan tek ülke kalmış durumda. Yani İrlanda'dan sonra. İngiltere biliyorsunuz çıktı, 3 taneydi. İngiltere çıktı Avrupa Birliği'nden. Yani sonuçta Avrupa'nın içinde ama çalışma izni vermiyor öğrencilerine. Öyle bir şeyi var şu an. Öyle bir durumu var. Dolayısıyla İrlanda ve Malta şu an Avrupa'da öğrencilere çalışma izni veren, yani dil okulu okurken çalışma izni veren tek ülkeler. Malta uygunluğuyla, yani hani diyelim çalışmayacaksınız hiç. 3 aylık gideceksiniz. Okul fiyatlarının uygunluğuyla ve konaklamasının uygunluğuyla bayağı bir avantajlı. 6 ayda da aynı şekilde hiç çalışmak istemiyorsunuz. 6 ayda gidip okulunuzu, işte dil okulunuzu gidip tamamlayıp gelecekseniz çok avantajlı. 2-3 ay civarında bir bekleme var şu an. İrlanda biliyorsunuz 6 ay civarında işte vizeler hem de çok yüksek oranda red oluyor. Bu yüzden Malta şu an çok avantajlı. Başka aklıma şu an gelen bir şey var mı diye notlarıma bakıyorum. Çok pardon. Notlarıma bakıyorum şu an. Önerir misiniz diye. Sonuç olarak oraya geliyoruz. Önerir misiniz diye kesinlikle öneririm. Yani Malta'yı da öneririm, İrlanda'yı da öneririm. Her yerin zorlukları var. Hiçbir yer kolay değil. İşler de çok zor. Bu arada bu söylediğim işler işte bir restoranda çalışıyorsunuz, işte mutfakta servis ya da işte garson olarak. Bunlar zor işler yani akşama kadar ayaktasınız 8 saat. İşte ne bileyim giyim mağazasında ayaktasınız. İşte yani işler zor. Hiçbir yerde kolay değil. Ya öğrencilerin işleri genelde zor oluyor zaten. Belli bir yere gelene kadar işleri her zaman zor. Yani gençken bu zorlukları çekiyorsunuz. Biz de çektik, herkes çekti. Yani böyle ufak tefek şeylerle başlıyorsunuz. İşte junior pozisyonlarla başlıyorsunuz. Ha diyelim okul bitirdiniz, mezunsunuz, bir yerden İngilizceniz var, odur budur. Tamam, bir şirkete girip junior başlayıp oturarak masa başı yapabilirsiniz. O ayrı konu. Ama öyle pozisyonda değilseniz şimdi yeni bir ülkeye gidiyorsunuz. İngilizceniz az. İngilizce öğreneceksiniz. Hemen de iş arayacaksınız. Dolayısıyla burada bir tabii ki zorluk var yani çalışma anlamında. Bu zorlukları aşacaksınız arkadaşlar. Her yerde aynı şey geçerli. İrlanda, Amerika, İngiltere, Malta, nereye giderseniz gidin aynı şeyler geçerli. Buna sadece göz almanız gerekiyor. Yani karşınıza çıkacak her şeyi göze almanız lazım. Bu kafayla, bu mentaliteyle gelmeniz lazım. O zaman işler daha kolay oluyor. İşte ben 5 kişiyle de kalırım, 4 kişiyle aynı odayı paylaşabilirim. Yemekte çok idare ederim, az yerim. Yani ne bileyim seçmem, alışverişimi yaparım, evde geçinirim. Bu genelde öğrenci işleri böyledir zaten. Yani hiçbir öğrenci gidip işte ayda 2000 euroya direkt iş başlamaz. Çok şanslı değilseniz yani. Başlamaz. Genelde böyle idare etmeniz gerekir hep kendinizi. Ama genel olarak öneriyorum kesinlikle. Nereye giderseniz gidin hepsini öneriyorum açıkçası. Hiç fark etmez ülke olarak. Malta da bunlardan biri. Hem de şu ara işte çalışma imkanı verdiği için, Avrupa'da da olduğu için en avantajlarından biri. O yüzden Herkese öneriyorum. Arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Instagram kanalımda Agacik Ozgur. Buraya da geçeceğim. Onu da takip ederseniz günlük paylaşımlar göreceksiniz. Günlük paylaşımlar da işte dediğim gibi yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili bütün dünyayı kapsıyor. Ama sadece İrlanda, Malta değil. Her yerden örnekler görebileceksiniz. Zaten hesabıma girerseniz şimdi ilk paylaşımları görmüş olacaksınız. Bunun dışında bu şeyler çok önemli arkadaşlar. Yorumlarınız, beni takip etmeniz, kanalıma <clears throat> yorum yapmanız, beğenmeniz videolarım, bunlar çok önemli. Bunlar beni teşvik eden şeyler. Bunlara sizden rica ediyorum. Biraz daha özen gösterirseniz çok sevinirim. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.